Evet değerli izleyenler, Geyik Barajı'nın kenarındayız. Geyik Barajı'na artık birkaç metre kaldı. Burada vatandaşlar balık tutuyorlar ve tabii ki dinleniyorlar. Vatandaşlar konuşmak istediler. Neler söylersiniz? Gölün halini görüyorsunuz, sular çekilmiş durumda.
Ben sayın büyüklerimden, belediye başkanlarımdan, su ürünlerinden rica ediyorum yani. Burada milyarlarca balık var yani. Su çekiliyor, su bitmek üzere. Dün geldik biz akşam üzeri, akşam üzerinden bu yana iki metreye yakın su çekildi. Yani bu su böyle çekilmeye devam ederse bu canlılar, canlı balıklar mahvolur yani. Bunu doğal seven, hayvanlar seven insanlar bunu bir ilgilensinler yani. Bu suyu bir kapattırmanın çaresini bulsunlar. Yani günahtır ya, bu canlı burada milyarlarca canlı balık var. Ya günahtır abi, benim diyeceklerim bu kadar. İlgililere.
Dün, dünden beri iki metre su çekildi diyorsunuz buradayken.
Evet, yemin ederim iki metre su çekildi. Günahtır abi, yazıktır ya. Yani bu bellidir yani, kameralardan işte tespit edelim yani iki metre su çekildi, günahtır abi.
Ya şöyle haberciler geldi bak şöyle.
Barajın suları çekilmiş durumda. Siz de bu konuda şikayetçisiniz. Barajın da dibindeyiz. Neler söylersiniz?
Biz, biz buraya dün geldik. Biz Denizli bölgesinden geliyoruz. Devamlı buraya geliriz. Yıllardır geliriz. İlk defa başımıza böyle bir olay geldi. Hiçbir suyun böyle çekildiğini görmedim ben. Günde bir buçuk iki metre aşağı yukarı bu su aşağı iniyor şu anda. Şu anda anaç balıklar, yani anaç balıklar ölmek üzere. Suyun hali ve durumu çok kötü. Su zaten göründüğü gibi dünden beri zaten çamurun içi oldu her taraf. Bir dere yatağının içinde kalmış. Kapakların ağzında kalmış. Suyun görüneni bu. Bunu yani havzada su yok.
Yani bu hafızanın bu kadar geniş olduğunu bakmasınlar yani, bu hafıza yaylan, çok yaylan.
Suyun durumu bitmiş durumda. Bu su nereye akıyorsa bir an önce kesilmesi lazım bu suyun.
Barajın suları çekilmiş durumda. Siz de bu konuda şikayetçisiniz. Barajın da dibindeyiz. Neler söylersiniz?
Biz, biz buraya dün geldik. Biz Denizli bölgesinden geliyoruz. Devamlı buraya geliriz. Yıllardır geliriz. İlk defa başımıza böyle bir olay geldi. Hiçbir suyun böyle çekildiğini görmedim ben. Günde bir buçuk iki metre aşağı yukarı bu su aşağı iniyor şu anda. Şu anda anaç balıklar, yani anaç balıklar ölmek üzere. Suyun hali ve durumu çok kötü. Su zaten göründüğü gibi dünden beri zaten çamurun içi oldu her taraf. Bir dere yatağının içinde kalmış. Kapakların ağzında kalmış. Suyun görüneni bu. Bunu yani havzada su yok.
Yani bu hafızanın bu kadar geniş olduğunu bakmasınlar yani. Bu hafıza yaylan, çok yaylan.
Suyun durumu bitmiş durumda. Bu su nereye akıyorsa bir an önce kesilmesi lazım bu suyun.